Hiçbir şey ömrümüze ortak değil. Bu araç ömrümüze ortak değil. Hele ki üzerindeki L P G sistemi hiç ömrümüze ortak değil. Osman abi.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Osman abimiz Batman'dan geldi. Sistemi çok eski. Gördüğünüz gibi. Şu anda bu sistem piyasada yok zaten.
Yok yok, piyasada yok. Zaten parçalarını da bulmakta zorlanıyorum.
Piyasada yok. Değil mi?
Kesinlikle.
Tek tek parça değiştirmektense komple sistemi değiştirmek daha mantıklı.
Kesinlikle.
Hem e, parçalar değişiyor, hem hortumlar, tesisatlar yeniden izole edilip e, o şekilde sarılıyor. Osman abim, daha önceki görüntüyü almadık. Sen daha iyi bilirsin araç sahibi olarak.
Yok, keşke, keşke o görüntüyü almış olsaydık.
<laughs>
Daha önceki görüntü içler acısıydı. Hatta şuradaki hortum bile soyulmuş. Yeni fark ettim. Yani az kalmış, ha delinmiş ha delinecek. Şu hortumu buna çarpıyordu, sürekli sürtüyordu.
Hı hı.
Ama şu anda sabit.
Aynen abi.
Hepsi, hiç oynama yok hiçbir şekilde. Hepsi sabit. Aralar açıldı, orası açıldı. Baya bir araç ferahlamış. Enjektörleri görebiliyorum artık. Eskiden enjektörleri göremiyordum. Keza arkası da aynı şekilde. Dolum vanası da aynı şekilde alta sabitlenmiş. Ellerinize sağlık. Çok çok güzel olmuş.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ee, daha önceki montaj zaten gördünüz. Siz daha çok araçtan anladığınız için bizim işimiz daha zor oluyor.
Ya estağfurullah. <laughs> Yani buradaydım.
<laughs>
Tüm gün buradaydım.
Evet.
Başlarındaydım. Belki rahatsız etmiş olabilirim.
Estağfurullah. Biz hiç, hiçbir zaman rahatsız olmayız.
Hakkınızı helal edin.
Montaj yaptığımızda şeffaf bir şekilde e, çoğu zaman da e, canlı yayın açarak canlı yayında bile montaj yaptığım oluyor. Araç sahibiyle zaten her zaman yapıyoruz bu işi. Montajımızı bu şekilde yaptık Osman abi. E, iki yıl sistem garantisi oldu ve kredi kartına da taksit yaptık sana.
Çok iyi, garanti belgemi de aldım. En güzeli zaten haberim yoktu. Hiç bilmiyordum onu. Geldim, sürpriz oldu. Çok güzel oldu. beş ay vade farksız taksitlendirme yapıldı.
Hı.
O konuda çok çok içim rahatladı. Çok çok iyi oldu.
İyi oldu abi. E, taksit seçenekleri sürekli değişiyor. Bankaların anlaşmasına göre değişiyor. Ama genelde taksit imkanımız var. Vade farksız.
Çok iyi, süper oldu yani.
E, hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Canı gönülden teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Buradan da Batman'a, Batman halkına da selamlar.
Ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah, teşekkür ederim.